Hepinize merhaba arkadaşlar. Yamaç merhaba de.
Bir şey bir bak.
Bugün Yamaç'ın oyun evinde sizinle birlikte oyun oynayacağız. Ne yapacağız Yamaç? Önce bir boncukları yapalım mı? Ne dersin? Hadi gel bu boncukları yerine ekleyelim anneciğim. Onları mı çakacağız ilk önce? Tamam hadi tamir yap bakalım. Ben seni çekiyorum burada. Aferin sana. Çak onların hepsini. Hadi hepsini çak bakalım. Bütün çivileri çak aşkım. Kaç tane çaktın ya bakayım? Bir, iki, üç, dört. Beşinciyi mi çakıyorsun? Aferin sana. Aa bu da ne? Matkap mı? Tırr yap. Tır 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 yap. Ay Yamaç. Ne güzel tamir yaptın. Yamaç abi benim uçağım bozuldu. Uçağımı tamir eder misin?
Ama ben videoda çıkacağım.
Abi vidalar bittikten sonra benim uçağa da bir baksan olur mu? Uçağım bozuldu. Uçamıyorum böyle. Bak hemen yere düşüyor.
Kapandı.
Bunu da yapar mısın tamirci bey?
Kapandı.
Bunu da yapar mısın?
Sonra gel.
Sonra mı gelelim? Peki o zaman.
Kapandı.
Ben bakayım burada başka ne oyuncaklar var.
Çaldı aldım.
<gasps> Uçağımı mı aldın? Tamir mi yapacaksın? Teşekkür ederim.
Şimdi, şimdi kapandı.
Kaç gündür uçamıyorum biliyor musun? Tamir yap da uçalım bari.
Bak!
Ay.
Bu burası olmadı. O benim.
Ne oldu?
O benim.
Ha senin tornavidanız ne kadar büyükmüş. Çok büyük bir tornavida bu.
Evet.
Ben de sana yardım edeyim. Al abi.
Al. Şark.
Peki uçağım tekrar uçabilir mi?
Uçabiliyor.
Uçabilecek mi?
Yaptım.
Tamam. Peki bu kuleyi sen mi yaptın? Yapbozlardan.
Evet.
Çok güzel. Ne yapmak istedin peki? Burada bina mı? Binaya benziyor. Bu bir ev mi? Bakalım şu tarafına.
Bana ben sana
Ne bu? <gasps> Camı bile var.
şu bunu bunu
Ne koydun içine?
ben şimdi bunu
Ha vidaları mı koyuyorsun onun içine? Koy bakalım.
ben yaptım.
Şavdalara vuruyor.
Vidaları camdan içeriye koyuyor. Yaptığı evin camından içeriye koyuyor Yamaç. Değil mi? Aferin sana. Aa, ne yapıyorsun? Ev yıkılacak. Ev yıkılır, ne yaptın? <laughs> Yamaç ev yıkılacak ya. Usta benim uçak ne olacak peki? Bunu yapamaz mıyız? Uçuyor mu artık? Tamir yaptınız mı?
Evet, tamam şimdi.
Eğer uçağın tamiri bittiyse gel şunu yapalım. Hadi bunları böyle tek tek böyle yerine yerleştir. Böyle. Heh, buraya getir hepsini.
Bir tane.
Yeşili ben getirdim. Sarı boncuğu Yamaç getiriyor. Getir bakalım. Hoppa. Evet, sırada ne var?
Böyle.
Mavi. Mavi boncuğu da geçir. İstersen şöyle ikili üçlü falan götür, daha hızlı biter. Sarıyla yeşil de arkasından geliyor. <laughs> Çok eğlenceliymiş Yamaç bu. Boncukları karşıya geçirme oyunu. Bunlar kaldı şaşkın. Bravo Yamaç. Gerçekten başardın hepsini karşıya geçirmeyi.
Bu, bunlar da kardeş.
Evet. Onları, bunları da ne yapacaksın biliyor musun?
Bunlar.
Böyle bunları bunun yanına getir. Heh, şimdi böyle buradan tut, en arkadan tut. Tut bunu. Boncuk tırtıllar. İtle itle itle. İtle en sona gelene kadar. Bu en başa gelene kadar itleyeceğiz onları, tamam mı? Bakalım Yamaç bu sefer becerebilecek misin? Hop. Bak şu en sondan itleyebilirsin. Daha kolay olur senin için. Şöyle tutayım.
Hayır.
Gelmedi en sona. Biraz daha itle.
Şöyle yap.
Sen yap. Bak geldi. İtle itle itle. Birazcık daha. Birazcık daha. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Yapabilirsin. Aferin sana ya. Başardın. Bence kendini alkışlamalısın. Alkışla kendini. Aferin sana anneciğim. Uçağımı da tamir ettin. Boncukları da karşıya geçirebildin. Ben şu uçağımı biraz uçurabilir miyim?
Ben de şunu.
Yerde mi süreceksin? <laughs> Allah, ne yaptın ya? İstersen şu atına bin biraz. Ne dersin?
Keşke arkama binin.
Ben senin arkana sığmam ama.
Hayır, benim arkamı tutun.
Tutunamam anneciğim, sen beni taşıyamazsın. Hadi sen sür, ben seni böyle takip edeyim.
Benim de tutun.
Yavaş git ama yetişemem. Çok hızlı sürme.
Hadi buradan bir tur dönelim, sonra salıncağa binelim oradan. Dön. Yürü yürü, ileri git, ileri git. Geç. Evet buradan. Dön böyle. Dön dön dön. Hı. İlerle ilerle.
Benim kaşım aşağı çok.
Bas gaza, bas gaza. Oo, beni eziyordun. Geç bu tarafa. Hadi geç şimdi oradaki salıncağa binelim. Şöyle atımızı park edelim kenarıya. Bindin mi?
Allah.
Biraz uyu istersen, dinlen. Olur mu? Evet arkadaşlar, Yamaç uyudu, sessiz olun. Yamaç uyuyakaldı. Yamaç burada uyuyakaldı arkadaşlar. Sakın ses yapmayın. Piş. Ay şaşkın Yamaç, burada hiç uyunur mu? Hiç burada uyunur mu Yamaç? Düşersin. Neyse birazcık bekleyelim, şimdi uyanır herhalde. Atı da burada onu bekliyor. Uyandın mı? Günaydın.
Ben uyuyakaldım.
Uyuyakalmışsın ya. Hadi atına bin de gidelim. Hoppa yavaş. Düşersin, dikkat et.
Başkaydım.
Hadi atına bin de gidelim. Oy oy oy. <laughs> Düşersin. Hadi gel atına binelim. Ben bineceğim ata. Ata ben biniyorum. Hadi gel yardım edeyim.
Ben burada kaldım.
Yamaç hadi atla gezelim gel. Hadi gel. Hoppa.
Sen de sen arkama tutunacak. Değil mi?
Aşkım ben senin arkana tutunamam. Ben çok büyüğüm.
Hayır. Sana, sana ayakta duracaksın.
Ama ben sana yetişemem. Sen çok hızlı gidiyorsun bak. Gel bak bu sefer buradan geçelim gel. Dikkat et. Şş, öyle ses yapma ama. Gel. Hadi gel sür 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 sür. Yerden sürsene şaşkın, öyle sürülür mü? Yere koy. Yere koy. Aşkım öyle değil. <laughs> Ya Yamaç.
Düştüm.
Ben sana yardım ettim. Hadi bin üstüne güzelce bir sür. İstemiyor musun? O zaman gel oyun alanına geri girelim hadi.
Tamir, tamir olmuş.
Atını da getir. Tamir mi yapalım? Hadi gel atı tamir edelim. Sok onu içeri.
Oradan çıkayım.
Aa, hiç öyle atılır mı? Yamaç. Oyuncakları atmıyoruz değil mi? Zarar vermiyoruz.
<laughs>
Geç, geç.
Çok ayıp. Aa, evin yıkılmış. Ne olmuş bu eve böyle ya? Bence bir düzelt evine. Ne olmuş evine? Aa Yamaç, bunun topu nerede acaba? Bunun topunu gördün mü? Bir yerde.
Yok.
Bakalım acaba bu kutunun içinde mi? Ben bulamadım. Sen gördün mü bir yerde bunun topunu?
Hayır.
Sen evi mi tamir ediyorsun usta? O vidalar da içeride. Ay, tornavidayla tamir ediyor hem de. Aferin sana.
Burayı, burayı kapatmam gerekiyor.
Bak burada biraz daha var. İstersen bunlarla destek olabilirsin. Hepsini onun üstüne koyarsan taşımaz ki. Oo, cami gibi oldu galiba bu sefer de, değil mi? Cami gibi oldu biraz.
Hayır. Gemi. Bu gemi.
Gemi mi? Gemi mi yaptın? Çok güzel bir gemi. Bir şey söyleyeceğim. Yamaç, galiba senin yemeğin geldi. Hadi gel gidip yemeğimizi yiyelim. Buraya söyle ama buraya söyle. Ka- buraya söyle.
Bu.
Kanalıma abone olun de.
Kanalıma abone unutmayın.
Bye <laughs> bye bye yap. Bye bye yap.
Bay bay.
<laughs> Öpücük at eline.
Bye.
<laughs>